Arkadaşlar malum yaz aylarındayız. İnsan bu sıcak havada o mükemmel dondurma canı istiyor. Dondurma nereden bulabiliriz diye hemen bakıyoruz. Buralarda hiç dondurmacı yok. Bir tane araç dikkatimizi çekiyor. Seyyar Çaycı diye çay organizasyonu Tarık Türkmen'in aracı dikkatimizi çekiyor ve öndeki yaptırdığı gelecek nesiller bu kahramanları tanıması gerek dediği, hepsinin mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Ömer Halis Demir, Mehmet Çetin, Fethi Sekin, hepsi vatan uğruna yaptıkları mücadelelerle yıllarca anılacak, kabirleri pürnur olsun. Geldik Tarık abinin bu çay organizasyonunda. Bakalım neler var, onu göstereceğiz. Şöyle yeri var abimizin, gölgede mis gibi. Yani bir kahveciye gitseniz, kahve dükkanına gitseniz böyle bir ortam bulamazsınız kıymetli arkadaşlar. Bakın, süper bir ortam var. Gidiyoruz. Bakalım neler neler var, bir bakalım. Şöyle geniş açı alalım. Tarık abi kolay gelsin abi.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Abi canımız dondurma istedi. Var mıdır acaba sende dondurma?
Var.
Sende yok yok maşallah.
Her şeyimiz var.
Neler var abi? Şöyle bir hemen biz burada bakıyoruz ama sen de bir gözden geçiver, anlatıver. Kahvelerimiz burada.
Aynen. Kahve çeşitlerimiz cappuccino, sıcak çikolata, mochaccino, latte, normal kahve, sade kahve,
Latte. Hepsi var. Oo.
latteli çay.
Oo.
Her şeyimiz var.
Yok şekerimiz.
Şekerleme, atıştırmalık grubu, meşrubatlar, dondurma.
Hepimiz, hepsi var. Dondurmayı merak ediyoruz abi. Dondurma alalım bakalım.
Dondurma şu an normalde yedi çeşit oluyor.
Evet.
Dün dondurma koyduğum için bugün beş çeşit var.
Tamam abi. Bir bakalım abi oradan. Bir bakalım.
Ben ben buradan vereyim efendim.
Tamam. Şöyle seni de gösterelim. Evet dostlar.
Hepsinden katayım mı? Sade,
Evet abi, sen kafanı göre ayarla bakalım.
vanilyalı, limonlu, portakallı, çikolatalı, çilekli.
Tamam. Maşallah abi.
Hepsinden koyayım mı?
Olur abi.
Tamam.
Dükkanda yok maşallah. Dondurmacı yok bu kadar çeşit. Maşallah.
Normalde orman, karamel, muz.
Evet. Abi tar
Genelde çocuklar bu şekil seviyor.
çok iyi abi.
Meyveli.
Abi sen çay organizasyonu yapıyorsun. Mobil çay arabası, çay muhabbeti Tarık Türkmen. WhatsApp ve B I P iletişim hattı, mesaj hattından abimize ulaşabilirsiniz. Her türlü etkinlikte, düğün organizasyonunda, e, sünnet organizasyonunda, her türlü organizasyonda Tarık abi sizlerin imdadını yetişiyor. Vay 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 vay.
Buyurun.
İşte dondurma bu.
Afiyet olsun.
Kıymetli arkadaşlar. Bir tadına bakalım.
Fiyatları da ekonomik.
Hmm, muazzam. Abi ekonomik çay on lira.
Aynen.
Yani dışarıda bir dükkana gitsen, bir kafeye gitsen hayatta yani yirmi beş otuz liradan aşağı çay içemezsin.
Yani.
Hakeza Nescafe, cappuccino.
Burada kalite. Kalite işi.
Şunu şeye gitsen, ünlü markaların dükkanlarına gitsen en az yüz elli iki yüz lira.
Aynen.
En az. Burada Tarık abimiz ekmeğinde ee, şeyde de var değil mi abi? Mobil
Mobil aynen.
sipariş hattı var. Ve dondurması da muazzam. Hakikaten çok güzel.
Bol bol. İki top iki top olmuş oluyor mesela ama üç top ayarımı.
Hmm. E çok iyi abi.
Fazla yani.
Yani çocukların
Yani dışarıda onu kırk elli liradan aşağı yiyemezsin ama biz yirmi lira veriyoruz.
aynen öyle. Çocukların arayıp da bulamadığı şey. Balon da var arkadaşlar bakın.
Yani.
Çocuklar için noodle, kola, gazoz, limonata, sosisli, hot dog, tost döner hepsinden mevcut. Soğuk, sıcak, buzlu her türlü şey mevcut. Abi bir şey söylemek ister misin son?
Teşekkürler.
<laughs> Çok sağ olun.
Emeğine sağlık. Allah razı olsun.
Çayınızı içtik. Şimdi dondurmanızı diyoruz. Çok sağ olun. Kolay, kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Abi neredeyiz? Burası Uşak. Şurası adliye. Şurası emniyet. Ve bu iki kurumun ortasında Tarık abinin çay organizasyonu, çay muhabbeti olan bir yer. Şurada da hastane var. Tam yerinde.
Akşamları parklarda oluyoruz.
Heh. Akşamlar parklarda oluyor. Siz iletişim hattıyla iletişime geçerseniz e, özel etkinliklerinizde de hizmet veriyor Tarık abimiz.
Yani.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.